Peki bizde neden bir proje yapılırken aşırı eleştiriliyor? Üstelik eleştirenler sonrasında bu hizmetleri savunanlara göre daha fazla kullanıyor. Üçüncü köprü Osman Gazi Köprüsü, Çanakkale Köprüsü, İstanbul Havalimanı, İzmir Otoyolu. Şimdi burada bir tenakuz yok. Yani bir insan bir şeyi eleştirebilir. Eleştirdiği şey sonra ortaya çıkar. Bakar ki işine yarıyor, kullanır. Ya bunda bir mesele yok. Yani ben bunu eleştirdim, İlkesel olarak artık Boğaziçi Köprüsü'nden geçmeyeceğim diye bir şey olmaz. Ne var ki bu eleştiri beyhude bir eleştiri olarak nitelendirilemez bu eleştiriler. Mesela Boğaziçi Köprüsü bu şekilde yapılmasaydı köprünün geçtiği yerdeki yerleşim yeri böyle olmazdı. Yani şöyle bir problem var burada. İnsanlar köprü olmasın demiyor aslında. Olsun ama şöyle olsun diyorlar. Veya buradan buraya geçilmesin demiyorlar aslında. Geçilsin ama böyle geçilsin. Bakın şimdi o köprü yeterli olmadı. İkincisi yapıldı. İkincisi yeterli olmadı. Üçüncüsü yapıldı. Üçüncüsü yeterli olmadı. Tünel kazıldı. Tünel yeterli olmayacak, bir tane daha yapılacak. Çünkü sen yaparsan şey olmaya devam edecek. Yapılmaya devam edecek. İhtiyaç olmaya devam edecek. Çünkü sen o yolu geçirdiğin zaman orada yerleşim yerleri başlıyor. Ve kaçak mahalleler, şunlar, bunlar, göç olgusunun çok olduğu bir şehirde sen bunları tahrik ediyorsun, kaşıyorsun bir de üstüne. Ve bu eleştiri çok haklı bir eleştiriydi. İnsanlar Boğaziçi ve Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nün yarattığı nüfus ağırlığını ve orada açılan mahallelerin yok ettiği bir atmosferi de gördü açıkça yani. Onlar hiç eskisi gibi olmadı o köprüler yapıldıktan sonra. Ve şunlar da eleştirilebilir. Yani Boğaziçi Köprüsü'nü yapıyorsunuz, çok maliyetli. Onun yerine şunu yapın da diyebilir insanlar. Bu da bir haktır, bu da bir şeydir. Ama bunun sonunda bu köprü yapıldığı zaman benim paramla yapılmış zaten. Babamın hayrına yapılmadı, kara kaşım kara gözüme yapılmadı. Ben de buradan geçerim diyebilir. Bu köprülerin hemen hepsine karşı çıkanlar şehircilik alanında çalışan ve bu sahalarda titiz olan, şehir planlaması alanında hassas olan insanlardı ve tespitleri doğru çıktı. İstanbul'un nüfusu 80'li yıllarda 2-2,5 milyonken şu anda 20 milyona dayanmış durumda. Yani nereden bakarsanız bakın 40 küsür sene içerisinde 10 katına çıkmıştır bu şehrin nüfusu. Dolayısıyla 10 katına çıkmış bir şehir kontrolden çıkmış durumda. Yani İstanbul Türkiye'nin felaketi olmuş durumda. Türkiye ekonomisinin %55'i burada. Herkesin Herkesin umudu, herkesin yaşam bağlantıları İstanbul'da. İstanbul olmazsa Türkiye yok olur. Türkiye İstanbul haricinde çok büyük bir değer üretebilmiş değildir. Hatta denebilir ki Türkiye'nin başkenti halen daha İstanbul'dur. Usulen Ankara'da bir takım memurluklar vardır. Türkiye halen daha İstanbul'da kalbi atan bir ülkedir. İşte bu problemin çözülmesi lazımdı. Bu problemin bu hale getirilmemesi lazımdı. Şimdi o köprüyü böyle sıra sıra gerdanlık gibi dizmek bu şehrin göbeğine, ki estetik açıdan da aslında çok iyi köprüler değil bunlar. Yani böyle anıtsal köprüler veya gerçekten wow işte bu şehre de çok yakıştı diyeceğimiz bir şey, olgu değil. Bunları böyle yapmak yerine başka şeylere büyük bütçeler belki ayarlanmalıydı. Ya da İstanbul'un şehirleşmesi başka türden tasarlanmalıydı. Yani Sur içinin bulunduğu tarihi bir şehir ve Türkiye'nin bütün tarihi aslında en büyük yani binaları en ağırlıklı olarak İstanbul'da. Ve bunu talan ettik, yok ettik. Türkiye'nin en güzel tabiatı olan şehri İstanbul'du. Dünyanın hatta çok ilginç bir şekilde o boğaz çok ilginç bir imkan tanıyordu İstanbul'a. Bunların hiçbirisi hesaplanmadı. Bunların hiçbirisi dikkat çekmedi. Haliç'e fabrikalar kuruldu. Oradan başlandı. Evet, güzelim Beylerbeyi'nin üzerinden köprü geçirildi. Bütün sanayi buraya ve buranın çeperlerine, İzmit başta olmak üzere döşendi. İzmit'in denizi, o güzelim körfez mahvedildi. Efendim edildi oğlu edildi. Yani yok edildi. Yok edildi. Bütün tarih ve doğa güzelliği yok edildi. Dolayısıyla bizim numune olarak alacağımız ve Türk şehirleşmesine bir örnek olarak göstereceğimiz bir metropolümüz de olmadı. Dahası Anadolu büyük ölçüde bu kolaycılıktan dolayı terk edildi. Yani Anadolu'nun bazı kasabaları adeta Celali isyanı gibi böyle insansızlaştırıldı. Çok tuhaf bir şeydir. Şöyle düşünün. Yani ben artık bunun gitgide daha da bu konudaki şeylerim artıyor. Şüphelerim ve düşüncelerim artıyor. Bunun bir devlet projesi olduğu kanaatindeyim. Daha doğrusu bir hükümet projesi, birden fazla hükümetin ortak projesi olduğuna kaniyim. Anadolu'nun bütün merkez şehirleri var olan ve kendisinden bir şehircilik çıkacak yapılarının hepsi yok edilerek İstanbul'a taşındı. İnsanlar İstanbul'a göç ettiler. Yani İstanbul'un şehrileri, Anadolu'nun şehrileri, yerlileri, Anadolu'nun şehirlerinin gerçek nüfusları. Yani oranın okumuş yazmış takımı, ayan aileleri, işte bilindik kimseler, eşraf dediğimiz o kimseler, hepsi büyük esnaflar. Hepsi İstanbul'a taşınmak zorunda kaldı. Böyle çok aile biliyorum. Konyalı aile işte ne bileyim Anadolu yakasında bir yerde yaşar. Erzurumlu bir aile gelir Bostancı'da yaşar. Yaşar ama geldiği yerde şehridir. Dahası bu birinci hamleydi. Çünkü birinci hamlede ne oldu netice itibariyle? İstanbul o kadar amorf bir şekilde böyle büyüdü ki anlamsız bir şekilde bir şeye dönüştü. Yani bir yaratığa dönüşerek büyüdü. Öte yandan Anadolu büyük bir fukaralık içerisinde kaldı. Yani Anadolu çöktü her şeyle. Anadolu'da kültür adına, Anadolu'da sanat adına, Anadolu'da insani herhangi bir faaliyet adına adam akıllı hiçbir yatırım yapılamadı. Yani ben hep onu söylüyorum. Trabzon'da bir opera binası 1910'da var. 1960'ta yok. 1970'te yok, 80'de yok, 90'da yok, 2000'de yok, 2010'da yok, 2020'de yok. Halen daha yok. Onun emsali, yani illaki opera binası olması gerekmiyor. Onun emsali yok. Yani 100 sene önceden de geri. 100 sene önceden de geri aslında bir tarafıyla. Veyahut yabancı okullar olarak bakalım. Veyahut işte yerel iyi liseler olarak bakalım. Yerel iyi mesela bir Trabzon Lisesi, atıyorum bir Yozgat Lisesi, Tokat Lisesi diyebiliyor musun? Yok, diyemiyorsun. Bu bir çöküş hali. Bu çöküş halinden insanlar haliyle ilk olarak o şehriler kaçtı. Evet, AVM'ler olmasa sinema, tiyatro salonu bile yok. İlk şehriler kaçtı İstanbul'a. Bu birinci olarak tabii şehriler ve şunlar kaçtı. Özellikle dağ köylülerinin bir kısmı, özellikle Karadeniz'deki dağ köylüleri kaçtı. İstanbul'a doğru. İkinci olarak özellikle 70 sonrasında, 80 sonrasında asayiş gitgide bozulmaya başladı. Anadolu asayişini kaybetmeye başladı. Ve hurra milyonlar İstanbul'a akmaya başladı. Yani zaten Anadolu'nun o çöküşü belki son raddeye gelerek dağ köyleri, kasaba köyleri ya Almanya'ya gitti ya buraya İstanbul'a geldiler. Burada ne oldu? Varoşlara yerleştiler. Ucuz iş gücü oldular. Oy deposu oldular. Daha kolay kontrol edilebilir oldular. Yani bir ölçüde devlet bu insanları daha rahat kontrol edebilir hale geldi.
Yani buradan kastım şu arkadaşlar. Buradan kastım şu. İnsanlar köylerinde kalıyor olsalardı, dağ köylerinde yaşıyor olsalardı veyahut ovadaki köylerde yaşıyor olsalardı, devlet bunların hepsine hizmet götürmek, hepsini kontrol etmek, işte hepsini işte oy konusunda ikna etmek zorundaydı. Ve bunların hepsi tabii ki tarımla uğraşan insanlardı. Sanayileşmek isteyen bir ülkeydi bu. Ve bu insanlar ucuz iş gücü olarak, sanayinin harcayacağı ucuz iş gücü olarak şehirlere yığıldılar. Yani kullanıldı bu insanlar. Ve bilerek yapıldı bu. En nihayet tabii ki bunun son hamlesi de nedir? Terördür. Yani terör kasabaları yakmıştır. Köyleri yakmıştır. Köyleri boşaltmıştır. Ve oradan çıkan insanlar son ekip olarak metropollere gelmişlerdir. Ve bu Türkiye'de şehir olgusunu bitirmiştir. Türkiye'de şehirleri yok etmiştir. Türkiye'nin şehri falan yoktur. Bir tane 20 milyonluk bir köy vardır. Kalanı da kasabalardır. Yani bir şehir diyeceğim bir yer yoktur adam akıllı. Yani dolayısıyla bu bilinçli bir politika olduğuna daha da inanmaya başlıyorum günden güne. Yani okumalarım veya işte bazı şahitliklere dair bir şeyler dinliyorum. Bu bilinçli olarak yapılmış bir şey. Yani insanları köyde tutmak istemediler. İnsanları kasabalarda tutmak istemediler. Bu kadar basit. Halen daha devam ediyor. Halen daha köy ve kasabalar nüfus kaybediyor. Yani nasıl olabilir böyle bir şey yani? Amaç bu işte. Amaç daha iyi kontrol edebilmek, daha rahat kontrol edebilmek. Efendim, oy deposuna dönüştürebilmek. Sanayide harcanacak insan halinde kullanabilmek. Bunlar, sebep bunlar. Ya bunun 70'lerle hızlandığını söyleyebiliriz. Daha veliyatı da var ama 70'lerdir yani asıl. Yani köylü nüfusu %7. Evet. Daha da düşüyor. Yani köylüsü olmayan bir ülke. Ki o köylü de üretken köylü mü? Bu da çok tartışılır. Tabii yani böyle bir durum var. Evet. Yerel kültür diye bir şey yok. Tabii ki. Çok daha şey sayılır da işte yani şu an hep böyle her şeyden şikayet ediyor olmayalım. Yani şunun hiç düşünülmemesi çok ilginç.
Ya bu köyleri nasıl yaşanır hale getiririz? Bu köyleri nasıl düzgün yerler haline getiririz? Hiç değilse yani bak Yunan şehirleri mesela o kadar iyi değildir. Yunan şehirleri o kadar hani işte bak örnek şehir diyeceğin yerler değildir. Ama Yunan köyleri biraz daha eli yüzü düzgün yerlerdir. Bulgar köyleri bile yani bizden daha <laughs> şey oluyor bazı açılarda. Ya bizim köylere git, dehşet verici yerler yani. Abuk subuk yerler yani. Hiç insan yaşar mı oralarda? Hiçbir şey yok. Bir tane bakkal, market var. Herkes oradan zaten alıyor. Bir şekilde yaşıyor, gidiyor. Yani olay bu, olay bu. Evet, Tokyo kırsalı mesela. Ne kadar güzel. Tokyo kırsalı da şey gibi. <laughs> Avrupa'da köylerde kapalı yüzme havuzu var. Tabii canım. Evet, Anadolu buğdayla, arpayla bu kadar olabildi o köylerde. Yani ve işte burada bunun bilinçli olup olmadığı tabii ki tartışma konusu ama bu çok yararlı olmuştur. Yani Türkiye'nin hakim sınıfları için, Türkiye'nin idareci takımı için bu nüfus çok elverişli bir nüfusa dönüşmüştür. Yani baş edilemez bir nüfustan gayet kontrol edilebilir, gayet ipi çekilebilir bir nüfusa dönüşmüştür. Ve o köyleri de kirletti tabii ki bu. Yani şöyle de bir şey var. Şimdi adam burada yaşıyor. Tereyağını, cevizini, fındığını, şusunu, busunu sürekli olarak köyden temin ediyor. Köyden geliyor ona şey ürün. Aslında artı bir yani. Artı bir. Bu önemli bir şey. Yani şehrin kendisi, kendi nüfusundan daha şanslı olarak geliyor buraya. Gıda şeyi bilmem nesi erzağı buraya yağıp duruyor sürekli olarak. Öte yandan köyüne gidiyor. Şimdi şehirde elde ettiği parayla köyünde yazın gelir kalırız diye abuk subuk binalar yapmaya kalkışıyor. Şehirde gördüklerini orada tatbik etmeye çalışıyor. Yani köyü de mahveden bir şey bu aslında. Köyün o sadeliğini de ortadan kaldıran bir şey. Benim köyüm yok maalesef. Yani Kurtköy'e giderdik biz küçükken. O kadar. <laughs> Yani neticede bu. Yani köye villa yapıyor. Köylü de görüp apartman yapıyor. O şeyde bile Giresun'da Kümbet Yaylası'nın yakında ben gördüm. 3 katlı, 4 katlı binalar ve bitişik nizam dikmişler. Çılgınlık yani. Çılgın olman lazım o yaylaya öyle bir mahalle yapabilmen için yani. Çıldırmış insanlar ama yapıyorlar. Uzungöl'ün haline bak şimdi. Değil mi? Yani ne yayla kaldı, ne mera kaldı, ne mezra kaldı. Yani ve bunu da bundan bu eleştirileri getirdiğin zaman da hep bahaneler var işte. Ya nasıl olacak? Para da yok ki. İşte öyle olacak mı? Böyle olacak mı? Hep bir bahane. Yani paran hiç yoksa hani bunu da yapmasaydın. Paran var senin. Burada bir programsızlık var. Burada bir nizamsızlık var.
Tamamen nizamsızlık var yani. Bir başıboşluk hali var. Çok güzel bir şey göstereyim size mesela. İki tane mahallenin karşılaştırılması. Çok güzel bir şey. Dokuyu korumak önemli tabii ki canım. Buyurun. Şimdi şöyle. Ataköy devlet tarafından planlanmış bir mahalle. Şirinevler serbest bırakılmış bir mahalle. Şöyle bir havadan bakalım bakalım. Hatta bu Ataköy şeydir, 5. kısım, 4. kısım, 3. kısım diye gider. Yani bir yerden bir yere gitmek bazen de zordur, onu söyleyeyim yani böyle. Şey olur çünkü. Kısımları bilmen lazım <laughs> falan yani. Buyurun. Ve şu an Ataköy Türkiye'nin en fazla emlak bedeli olan ilçelerinden bir tanesi. Ama Şirinevler'de İstanbul'un hani Allah'ın belası diyeceğin, gidip de ev almayacağın bir yer. Evet buyurun. Yani planlama niye lazım? İşte bu saldım çayıra Mevlam kayıra düzeni neden olmuyor? Neden neticede bunu buraya varıyor? Çok fazla söze gerek yok. Görüyorsun işte yani. İşte burada akıllı bir planlama olmazsa sen istediğin kadar köprü yap. İstanbul'un tamamını şey yap. Beton yap boğazı. Yok et. Yine köprüye ihtiyacın olur. Yine yola ihtiyacın olur. Bitmiyor kardeşim. Bitmiyor. Öyle bitmiyor yani. Düzgün ve büyük planın yoksa senin şehirle ilgili olarak, hani bir master plan yoksa kafanda, onu çözemezsin yani. Çözemiyorsun da. Rica ederim Moşe Hocam, ne demek. Dinledim şu sabah dinledim programında. Şu an İstanbul'un kurtuluşu yok bence. Yani yok yani, bu nasıl olacak? Ya şurayı nasıl boşaltacaksın kardeşim? Ya şu şirin evleri, bak şu son görüntüye baksana. Ataköy ne kadar nizamlı, tek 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 gidiyor. Buyurun. Altı üstü bir E5 geçiyorsun. Bak ne güzel, serbest. Ne güzel. İnsanımız istediği gibi ev dikmiş buraya. Almış imarı dikmiş, almış imarı dikmiş. Ne güzel yapmış değil mi? Bak burası işte olay ne biliyor musun? Maalesef acı olan.
Maalesef bir zelzele, bir afet gelecek. O çözecek gibi duruyor. İnşallah olmaz. İnşallah böyle bir şey yaşanmaz. İnşallah bizim insanımız akıllanır ama Grand Hotel'de olay böyle duruyor. Yani muhtemelen Ataköy 5. kısım depremden sonra şu toplanma alanlarında bir araya gelecekler. Ne oluyor, ne bitiyor diye bakarken onlar burası tamamen böyle hak ile yeksan olmuş bir şekilde toz toprak kalacak yani. Yapacak da bir şey yok. Yani bilmiyorum, artık benim şehirlere dair ümidim pek yok yani. Hani çözülür, biz bunu çözeriz. Ya bir irade lazım. O irade de gösterilemiyor kardeşim. Gösterilemiyor yani. Yok, olmuyor. Ha, onun için şu belki mümkün. Yine ranta tamamen kurban ederek insanların malına el koyup dev yarasa efendim siteler yaptırırsın. En azından insanların ölmediği bir şey olur. Onu bile düzenli yapamıyor ya. Onu bile düzenli yapamıyorlar. Fikirtepe'yi güya öyle yaptılar. Ada ada aldılar aldılar. Rezil ettiler Fikirtepe'yi de. Onu da beceremediler. Çünkü öncelikleri başka. Evet. En doğru yorum bu. Değerli olanın değerli olduğunu düşünmüyor çünkü. Aynen öyle. Değerli olanın değerli olduğunu düşünmüyor. İdeal denilebilecek şehirler nerede var? Türkiye'de yok. Türkiye'de yok. Tabii bir de asıl şov şeyde başlayacak. İstanbul'un kuzeyi. Zaten bütün hırs bu. Bütün arzu bu. Yani şu andaki bütün hikaye bu şehre bir çizgi daha çekip eski İstanbul'un bulunduğu o cepi bir adaya çevirebilir miyiz? Bu adanın içerisine 8 tane daha köprü yapabilir miyiz? Trakya ile bağlayabilmek için. Bu 8 köprüden de ayrıca bir rant üretebilir miyiz? Bunun efendim geçtiği yerlerde, bu köprülerin bilmem nelerin geçtiği yerlerde arsa değeri çok yüksek, ev bina değeri çok yüksek yapılar oluşturabilir miyiz? Bütün hikaye bu Kanal İstanbul. Türkiye büyük bir miras yediliğin içerisinde. Değerli arsa üretip İstanbul'dan satıyor. İstanbul'un kanını emiyor Türkiye. Ve yüzlerce böyle zenginimiz var, milyonerlerimiz var, onlarca. Bu kanalı İstanbul'da yap, nüfusu çıkar 40 milyona, 50 milyona.
Sonuç? Sonuç? İlk doğal afette insanlar birbirini doğrasın. Sonuç? Nereye varacak bu? Marmara'yı mahvet. Marmara bir şeye dönüşsün. Asit denizine dönüşsün. Sonuç Karadeniz'i mahvet. Sonuç bu. Buna itiraz eden insanlar da ya bunlar da her şeye karşı çıkıyor. Evet. Onun için ben her zaman söylüyorum. Boğaziçi Köprüsü'ne karşı çıkan insanlar nereye varacağını işin çok iyi biliyorlardı. Yani bu noktaya geleceği belliydi bu işin. Hadi şunu yapabiliyor musun? Kanal İstanbul'u yaptığın zaman. Buradaki Şirinevler'deki nüfusu alıp oraya götürebilecek misin? Orada onlara bir hayat sağlayabilecek misin? Sağlamayacaksın ki. Sen orada başka bir şeyin peşindesin. Sen orada daha lüks bir konut alanı üreteyim. Orada onu yapayım derdindesin. Şimdi baraj gölünün dibinde TOKİ bina yapıyor. Site yapıyor. Niye? Yer mi kalmadı İstanbul'da? TOKİ yaptığı şeyleri bitirebildi mi? Girdiği bütün inşaatları bitirebildi de mi? Sazlıdere'ye bina yapma hevesine düştü. Yani bu komedi bu. Hocam şöyle bir gerçeklik var. Kapitalizm kalabalık şehirleri seviyor. Bakınız Güney Kore, Seul o kadar yığılma var ki aşırı kapitalistleşme var. Kalabalık piyasayı öyle bir domine ediyor ki sadece burjuva çıkarına hizmet ediyor. İşçi sınıfının en büyük. Tabii ki canım. İşçi sınıfının en büyük düşmanı bu metropoller yani. Su kaynaklarını harcıyorsun. Suyun geri şeyi yok. Geri gelme imkanı yok. Suyun geri gelme imkanı yok. Büyük bir şey, büyük bir serserilik halindesin yani. Hiç gözün kör olmuş artık yani. Halen daha buna devam ediyorsun. Yani şunu yap daha iyi ya. Madem öyle kardeşim bizim üstümüze ne bileyim bir atom bombası bizden de kurtul. <laughs> Tamam mı? Burayı dümdüz et. Burayı dümdüz et. Kocaman kocaman yap bu şehri, sat. Yani ne istiyorsun yani? Daha ne istiyorsun bizden? Daha ne istiyorsun ya? Bu İstanbul'dan daha ne istiyorsun? Yok ama bitmedi yani. Bu ne hırsmış. Şu ana bunun farklı, bu hikaye çok farklı olabilirdi. Bu hikaye çok farklı olabilirdi. Türkiye akıllı olsaydı bu yüzyılı insan gibi yaşanacak bir ülke haline getirmek için harcayabilirdi. Harcamadı. Harcamayı tercih etmedi. Yani harcamayı tercih etmedi. Bu kadar basit.
Köye gidip de efendim burada bir atölye kuralım. Kasabaya gidip de burada bir atölye kuralım diyemedi yani. Bunu yapamadı. Denendi. Biraz o da kahtı rical diyelim. Yani belki biraz yukarıdan bir yerden denendi. Köy enstitüleri, şunlar bunlar denendi. Yani köy enstitülerinin nesi fenaydı? Halen daha aşağılıyorlar köy enstitülerini. Mantık olarak doğru, evet. O köy gencine köyün hususiyetini anlatmak, burada nasıl yaşanır onu anlatmak, burada nasıl kalınır onu anlatmak hikayesiydi en temelinde. Ve köy enstitülerinden çıkan insanlar son derece seviyeli, son derece kaliteli insanlar oldular. Bizim yani gördüğümüz, tanıdığımız belli bir yaşın üzerindeki herkes gayet böyle şey. Yani buna uygun bir şey oluşturmak veyahut şehirleri planlı olarak şey yapmak. Yani bütün ekonomi burada olmasaydı da atıyorum Sinop'ta da olsaydı birazı, Kastamonu'da da olsaydı birazı, birazı ne bileyim Aydın'da olsaydı, Muğla'da olsaydı, şurada olsaydı, burada olsaydı. Yani bu niye olmayacak bir hikayeydi bu? Çok basit yapılabilecek bir şeydi. İstanbul 16 milyon 20 milyon olmazdı da, 16 milyon değil çünkü. 20 milyon olmazdı da, 20 milyon olmazdı da ne olurdu? 5 milyon olurdu, 6 milyon olurdu. Biz bir büyük şehir derdik buraya. Ama bu istenmedi işte. Bu zor yoldu çünkü. Bu zor yoldu, bu uzun yoldu. Bu uzun plan isteyen bir şeydi. Ama rant hırsı buna müsaade etmedi. Arsa alıp satarak yaşayan bir ülke. Arsa üretip satarak yaşayan bir ülke. Böyle bir ülke olur mu yani? Böyle bir ülkenin sonunda varacağı yer bu işte. Buyur bak, sizin karşılaşacağınız manzara budur. Türkiye'nin olabileceği şudur. Yani bu potansiyeli buydu. Olduğu budur. Bu kadar basit. Türkiye'nin hikayesi budur arkadaşlar. Bunun öyle efendim şusu busu da yoktur, onu da söyleyeyim yani. Herkes bu şeyde kabahatlidir. Herkes bu süreçte kabahatlidir. Hani köydekiyle uğraşmak istemedi insanlar yani. Artı bunu taşıyacak, bu projeleri taşıyacak, bu zihni üretecek bir elit sınıfta oluşturamadı.
Yani onun yerine bu elit sınıfı oluşturmak veya toplumun seviyesini hep beraber arttırmaya çalışmak yerine çizgiyi neredeyse, yani demokratlığı da öyle anladı. Çizgi en aşağıda neredeyse onun seviyesinden siyaset yapmayı tercih etti her zaman. Sonuçta bu oldu. Mücahit Yılmaz 61, çok teşekkür ediyorum. 5 abonelik hediye etti. Sağ ol, var ol sevgili Mücahit. Bu arada Mete Bıcır da yayının başına hediye etmiş. Ona da teşekkürümüzü arz edelim efendim. Evet.